Casus Mehmet'le Bir Gün. Merhaba, ben Muhammed. 11 yaşındayım ve 6. sınıfa gidiyorum. Kitap okumayı, oyun oynamayı ve ders çalışmayı çok severim. Bir gün kütüphanede ödevimi yapıyordum. Ödevimin konusu Kurtuluş Savaşı'nın çocuk kahramanlarından birini anlatan bir kompozisyon yazmaktı. Ben de Casus Mehmet'i seçmiştim. Ama bir türlü bir şeyler yazamıyordum. Elime kalemi alıyor, olmayınca siliyordum. Bununla ilgili tam 5 kitap okumuş, 6. kitabı arıyordum. İçimden de keşke Mehmet'in zamanına gidebilsem diye düşünüyordum. Tam pes edecekken eski ve tozlu bir kitap gördüm. İçini açtığımda onun aslında kitap şeklinde bir kutu olduğunu anladım. İçinde iki kağıt ve bir kalem vardı. Kağıtlardan biri boştu. Diğerisinin içerisinde ise bir not vardı. Notta eğer geçmişe gitmek istiyorsan kağıda yanına gitmek istediğin kişiyi yaz ve gözünü kapat. Unutma. Sadece 12 saat kadar kalabilirsin. Daha erken dönmek istediğinde ise gitmek istediğin yeri ve zamanı yaz diye yazıyordu. Bu gerçek mi diye düşündüm ama sonra aklıma ödevim geldi. Eğer bu doğruysa ödevim için gerekli bilgileri öğrenip dönebilirdim. Denemekten zarar gelmez diye düşündüm. Kağıda Kurtuluş Savaşı'nın çocuk kahramanlarından Casus Mehmet diye yazdım. Sonra gözümü kapattım. Gözümü açtığımda ise bir ovadaydım. Yağmur yağıyordu. Etrafa göz gezdirdiğimde bir genç ve yanında köpeği vardı. Temkinli hareket ederek eski bir eve doğru gidiyorlardı. Arkalarında saklanarak onları takip etmeye başladım. Neler olacağını merak ediyordum. Kimdi bu genç? Acaba aradığım kişi Mehmet miydi? Cevabımı öğrenmenin en kolay yolu sormaktı. Ama sorduğumda benden de şüphelenebilirdi. Gizlice takip etmek daha doğru olur diye düşündüm. Tam da tahmin ettiğim gibi takip ettiğim kişi Mehmet'ti. Ve gittikleri evde bir asker elleri kolları bağlı sandalyede duruyordu. Ayrıca odanın içerisinde tam 5 tane Fransız askeri daha vardı. İçerideki Fransız askerlerinden önce ikisi, sonra da diğer bir tanesi dışarı çıktı. Önce çıkan askerler batıya doğru yönelirken sonradan çıkan asker ise güneye doğru yöneldi. Sonunda evin içerisinde iki Fransız askeri de tutsak olarak tutulan Türk askeri kaldı.
Gözüm dışarıda olan biteni takip eden Mehmet'e takıldı. Sanırım harekete geçmek üzereydi. Ben de kendimce ona yardım etmeye karar verdim. En iyi fikrin Mehmet'in uzağında olan camı kırmak olacağını düşündüm. Bu şekilde içerideki askerlerin dikkatini dağıtacaktım. Öyle de oldu. Askerlerden biri sesin geldiği yöne doğru gelmeye başladı. Mehmet o sırada içerideki diğer askeri etkisiz hale getirmişti. Gelen askerlere ben ne yapacağım diye düşünürken Mehmet bir çırpıda diğer askeri de yere serdi. İçeride bunlar olup biterken güneye doğru giden asker sanırım sesi duymuş olacak ki tekrar eve doğru koşarak geldi. Tam yanımdan geçerken saklandığım yerden üzerine atladım ve o askeri etkisiz hale getirdim. Ve kimseye görünmeden de oradan uzaklaşıp saklandım. Karapençe yerde yatan askeri Mehmet'ten daha önce görmüş ve oraya gelmişti. Mehmet Karapençe'nin başını okşayarak "Aferin oğlum, iyi iş başardın" dedi. Yerde yatan askeri Karapençe'nin etkisiz hale getirdiğini düşünmüştü. Artık eve dönme zamanıydı. Kimselere görünmeden dönmem gerekiyordu ve hemen ulu bir çınarın altına saklanarak dönmek istediğim yer ve zaman olan okulun kütüphanesini yazdım ve gözlerimi kapattım. Gözlerimi açtığımda kendimi kütüphanenin gerekli bilgilerini toplamış, kendimden emin bir şekilde buldum. Artık ödevimi hem daha gerçekçi bir şekilde kahraman gözlemleyerek yapma fırsatı bulmuş, hem de bizlerin bu şekilde yaşamamız için savaşan kahramanlara daha çok minnet duymuştum.